Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz emir el mümininken geldiler. İki tane kadın geldi. Ondan sonra dedi ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iki kadın geldi. Ya Resulallah biz dedi işte akşam iftariyeliğimiz yok. Bize biraz erzak verseniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz iftar etmişsiniz dedi onlara. Ya Resulallah nerede iftar ettik biz? Açız, hiçbir şey yemedik, su içmedik. Efendimiz dedi bu tükürün o zaman dedi. Bir tükürdüler ki ağzından et parçaları çıktı ama zehir gibi kokuyor. Kokmuş et. Meğer oraya gelince gıybet ede de gelmişler. Zannediyor radara yakalanmadın. Lan Mevla zaten biliyor ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi yakaladı diye utanıyorsun da Mevla her şeyimizi görüyor biliyor ya. İşte bu iman meselesi arkadaşlar. İman kuvvetliyse gördüğünü anlarsın. Kuvvetliyse sarı çizmeli Mehmet Ağa senin umurunda bile olmaz. Senin hayatın o çünkü. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. İşte Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz yine birisi geldi. Hazreti Osman Efendimiz emir el mümin o zaman. Dedi ya emir el mümin bir derdimiz sıkıntımız var, ona izah etmeye geldik. Önce gözünüzdeki haram pisliklerini temizleyin, ondan sonra gelin dedi. Yolda gelirken milletin karısına kızına baka baka geldiniz. Utanmadan böyle derdinize derman istiyorsunuz. Önce haramlara kurtulun dedi. Bu da haberi sahihün. Sahih bir haberdir. Fe ettibâ'ül kulubi. Bu Allah dostları var işte, kalp doktorları onlardır işte. Gerçek Allah dostları olan zatlar, meşayih kiram eydan ye'murune evvelen. Evvelen şunu sana emrederler. Hastaya. Kalbi hasta. Namaz kılıyor, cehennem dibine daha çok gidiyor. İnfak veriyor, infak ediyor, cehennem ateşi artırıyor. Ne yaparsa yapsın ya. Hacca gitse de aynı şekilde. Ne yaparsa yapsın adamın kalbi hasta.